Afyon gezime Afyon Kalesi'nden başlıyorum. Az sonra Afyon Kalesi'ne tırmanacağım. Yanımda Orkan var. Bana bugün eşlik ediyor. Kalenin merdivenleri aşağı yukarı 600 basamaktan oluşuyormuş. Aşağıdaki bey amca bize öyle söyledi. Kaleye hep birlikte çıkacağız ve Afyon'u yukarıdan göreceğiz. Tekrar merhaba. Kalenin merdivenleri acayip yoruyor insanı ve hava da sıcak şu anda. Mart ayında olmamıza rağmen. 600 basamak dedik ya, biz daha 25 basamağa çıktık ve pilimiz bitti. Az önce Afyon merkeze yediğimiz pidelerin hepsi şu anda burada yakılıyor ve acayip yoruldum. 598, 599 ve 600 desem inanma saymadım. Afyon Kalesi hakkında size kısa bilgi vermek istiyorum. Afyon Kalesi, Afyon'un şehir merkezinde bulunuyor. Milattan önce 1350 yıllarında Hitit İmparatorluğu tarafından yaptırılmış. Volkanik bir kütle üzerinde. Yerden yüksekliği de yaklaşık 226 metre civarında. Evet, hala zirveye tırmanmaya devam ediyoruz. Çok yorulduk. Şansımıza da hava burada esiyor. Terimizi kurutuyoruz. Tam şu anda bulunduğumuz nokta kalenin zirvesi. Yani Türk bayrağının olduğu yer. Eğer Afyon'a yolunuz düşerse mutlaka Afyon Kalesi'ne gelmenizi tavsiye ederim.